Aa o da şurada bak. Aa kanka orada.
Evet, canavarı gördünüz mü?
Burada olması lazım.
Kanka gördük de yani.
Aa burası gel. Gel burası gel.
Yanınıza gelmem lazım.
Neresi neresi?
Canavar peşimde.
Arıyorum şu an dur.
Beyler canavar aşağı iniyor, haberiniz olsun. Aşağı iniyor.
Ay ay.
Tam yukarı çıkıyor, tekrar yukarı çıkıyor. Kendime çekiyorum.
Ya.
Beni baş.
Ben üste çıkıyorum. Madem canavar aşağıda ben üstteyim.
Bekle, bekle, hayır. Bekle, canavar yanımda oğlum şu an.
Of çok yaklaştım.
Ben de çok yaklaştım. Hep karşı karşıya. Kıpkırmızı olmuş. Biz
<laughs>
Sertaç yanına geliyorum şimdi dolaşıp. Aşağı iniyoruz. Direkt aşağı. Direkt aşağı in.
Bak canavar da aşağı iniyor.
Kaçtım ama.
Ya abi şaka mısınız ya?
Burak.
Oda nerede? Oda nerede? Oda nerede?
Bir oda daha buldum.
Abi.
Revir'in anahtarı diyor kanka, revir.
Niye yukarı çıkıyorum bir daha?
Aa revir sende var mıymış?
Biz niye bir daha yukarı çıktık Sertaç?
Aa çok kutusu.
Oğlum ne bileyim Mertler yukarıdaydı.
Yukarıda mı? Oğlum canavar da yukarıda.
<clears throat> Nasıl yukarıda?
Bak buradalar buradalar.
Beyler odayı bulamadınız mı ya?
Ya kanka aşağı katta da canavar gitmiyor ki yukarı.
Kanka ya.
Hani ben orada şimdi gideceğim.
Abi. Abi şu Ferhat'ı dinlemeyin.
Ne alaka oğlum, beni dinlemiyoruz ki zaten şu an.
Abi hadi aşağı inelim.
Nerede abi? Nerede?
Dikkat edin, yakınlarda olabilir.
Gel abi.
Bak yakınlarda olabilir, dikkat edin. Dikkat edin.
Oğlum şu oda nerede Allah aşkına, sır perdesi oldu ya.
Buldum buldum.
Buldun mu?
Evet gel gel gel.
Nerede?
Aa bulduk.
Burada mı?
Bura değil ya. Allah seni.
Bura değil oğlum ya.
Burada ne var?
Ya oğlum kantin var dedik ya.
Ya kardeşim burası değil oda ya.
Kanka iki tane anahtarım var.
Tamam da.
Abi 4 tane adam bulamıyoruz ya valla.
Neydi o?
Çıldıracağım şimdi, canavar sıçacak ağzımıza.
Dur buralarda bir yerdeydi o. Bir dakika buradan gidiyordu. Ama buldum buldum. Vallahi buldum. Vallahi buldum.
Nerede nerede?
Gel gel gel. Gel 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 gel. Arkanıza bakın. Gel buraya gelin. Ben de gelin.
Ha.
Gel abi gel abi gel abi gel. Gel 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 gel. Gel baba.
Allah'ım biz çok şükür ya Rabbim.
Of beyler
Allah.
Allah'ım sana şükürler olsun.
şimdi
Buraya girsene.
Dua diyordun kanka.
fareleri nereye koyuyoruz? Buraya mı koyuyoruz? Buraya.
Kanka şeye koyacaksın fareleri. Yatağa.
Nereye? Buraya.
Ha.
Koydum.
Makineyi çalıştır.
Nasıl koyuyorsunuz?
Çalıştırdım.
Nasıl koyuyorsunuz?
Çalıştırdın mı?
Jeneratörü nasıl? Onun için fener kum almamız lazım. Bir dakika.
Nasıl koyuyorsunuz?
Ya kanka herkes sırayla koyuyor. Bekle.
Nasıl? Bende yok. Var mı fare?
Bende fare.
Bekleyin bekleyin. Bekleyin, çalıştıracağım şimdi.
Ha pil lazım. Evet evet. Dur çalıştırayım kanka. Aha. Haydi bre.
Çalıştırdım.
Onda birini yaktık.
Evet. Onda birini yaktım.
Aha canavar delirdi. Hadi bakayım. Oğlum buraya geliyor bu arada. Ha, canavar buraya gelecek.
Beyler bu arada her yaktığımızda
Allah çarpsın. Öyle bir şey de hatırlıyorum videoda. Her yaktığımızda buraya geliyor canavar. Lan çıksana Sertaç.
canavar daha çok şey oluyor. Sinirleniyor. Hani beyler yerde piller bulmuştuk ya. O pilleri de oraya takıyoruz, çalıştırıyoruz öyle.
Evet evet anladım.
Buraya.
Dur pil var pil.
Gelsenize buraya.
Dur pil takacağım.
Pil var mı burada?
Pili.
Sertaç geri gel.
Buradaydı o.
Sertaç geri gel.
Kanka pili takacağım
Sertaç
Pili buradaydı.
şuraya. Çık çık.
geri gel.
La çıksana oğlum.
Buldunuz mu? Pil buldunuz mu?
Ben buldum pili.
Evet pili var.
Nasıl takacağım pili?
Tamam bak. E'ye bas.
Takılıymış zaten.
Şu an şunu yapmadınız. Bir dakika. Tamam.
<clears throat>
Evet, canavar sinirleniyor. Yukarı çıkalım bak.
Ne güzel ne güzel.
Canavarın canı yanıyor şu an.
Seslere bak.
Ben yukarı çıkıyorum.
Abi,
Var mı fare daha?
Gel bak şu an fare var da pil yok kanka.
Pil var oğlum burada pil var.
Var mı?
Evet.
Tam bir kişinin elinde daha fare vardı. Kimdi o?
abi ben definecide var fare. Ben bendekini koydum.
Defineci fareyi atmadın inşallah.
Yok kanka definecide. Sende de yok. Bende var mı?
Evet. Oğlum bir kişide daha fare olması lazım. Bir şey söyleyeceğim.
Fare yok.
Elinde fare olup bir dakika.
Hadi çıkalım.
Elinde fare olup G'ye basan oldu mu?
Ben.
Hayır.
Sen aptal mısın? Sen öğrenebilen bir varlıksın. Sen insansın ya.
Ya geri zekalı.
<laughs> Oğlum fareyi niye bıraktın ya? Salmış fareyi geri.
Ya defineci.
Bir söyleyebilir miyim?
Oğlum ben buldum.
Kaç tane fare yapacağız?
Tam buraya.
Kanka
10 kanka 10 tane.
2 tane yaptık, 10 tane, 8 tane kaldı.
Arayın fare. Hadi.
Beyler şimdi bir dakika, ne yapıyoruz biliyor musun?
Oğlum canavar çıkmasın şimdi buralara ya.
Taktik ne biliyor musun? Hayır bir dakika. Taktik ne biliyor musun? Şimdi bak dördümüz fare bulalım.
Ama pil buldum.
Tamam, bir tanesi pili sende kalsın.
Ses geliyor oğlum. Ulan canavar geliyor, canavar geliyor. Ulan canavar geliyor.
Gördüm. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç. Kaç oğlum kaç lan.
Kaç.
Ağzınıza sıçayım, feneri yakın.
Neredesiniz?
Bilmiyorum ben neredeyim.
Oğlum bu beni yakalarsa var ya mezun çıkar ha.
Oğlum ben neredeyim?
Bak beni görmedi.
Nerede?
Oğlum ben neredeyim?
Kaç.
Oğlum canavar hızlanmış ya. Lan.
Biliyorum hızlanıyor zaten.
Aşağıda mı?
Gel yanıma gel. Sertaç.
Oğlum beni götürüyor lan.
Bir şey var.
<laughs> Yakalamış ya seni.
Nerede defineci?
Tamam saklanmış.
Evet.
Geliyor lan.
Beyler yukarı katı
Yukarıda mı?
Yukarı kata götürdü beni. En yukarıya.
Öldün mü kanka?
Oğlum ne bileyim bir şeyler yapıyor ama.
<laughs> Kanka öldürdü işte
Neredesin ki sen?
En yukarı.
seni. Seni kurtaracağız biz.
Lan Mert nereye gitti? Mert'i kaldıracağız şimdi. Mert nerede?
Aynen Mert'i kaldıracağız da.
Abi hiçbir şey
Mert nereye gitti? Mert.
Aa orada orada Mert aşağı insene.
yok.
Piç kurusu canavar.
Fare bulmamız lazım. Tabak bulmamız lazım. Bak şurada kantin vardı.
Mert yanına geliyorum.
Kantinde tabaklar var.
Beyler, ben Mert'i kurtarmaya gidiyorum. Testo gel kardeşim. Aa burada lan burada. Şerefsiz canavar buradaymış. Niye söylemiyor?
Canavar.
Kanka canavar yanındaymış. Niye söylemiyorsun?
Oğlum söylüyorum dinlemiyor ki.
Tamam kapıyı kapattım. Bekle canavar aşağı insin ben seni kurtarmaya geleceğim tamam mı?
Oğlum inanamıyorum ya. Ne tabak var ne fare var.
Canavar aşağı iniyor. Testo. Testo canavar yanında mı görüyor musun?
Fare sesi geliyor ama.
Bak bir dakika aşağı insin de.
İndi mi?
Aa fare var ama tabağım yok.
Aşağı inecek herhalde. Dolaşıyor şu an.
Daha inmedi mi? Ha dolaşıyor. Beni gördü.
İn Ferhat, in Ferhat.
Selamun aleyküm.
Kanka tabak arıyorum.
Kanka yanından kaçtım da canavarın. Beni yakalayamadı.
Gel ben tabak nerede var biliyorum.
Canavar benim yanımda geliyor.
Aa tabak. Aldım.
Gel lan gel benim anasını avradını.
Fare nerede?
Gel benim anasını avradını.
Fare görmüştüm ben burada daha demin.
Testo şu an aşağı iniyor kanka. Biraz daha gelsin ben seni kurtarmaya gelirim.
Aa fare var. Gel farecik. Gel mamaşına.
Oğlum hızlanacak bu ya ananı.
Mamanı ye. Aa yakaladım.
Testo bekle. Sen gelme testere.
Kanka. Niye gelmeyeyim? Şuradan geleceğim işte.
Oğlum oda neredeydi? Bakın bir fare daha var.
Aa böyle.
Mert hareket etme. Mert hareket etme.
Lan Ferhat çekil bloklama gerizekalı.
Oğlum neredesiniz?
Sen neredesin?
Ben fare yakaladım. Yakmamız lazım bunu.
Nerede yakaladın?
Oğlum kitchen'da. Mutfakta yani.
Şimdi oğlum.
<laughs>
Ora nerede?
Oğlum orayı sen
Kanka ben aşağı kattayım. Bir aşağı gelin de beni odaya götürün ya.
Abi biz şeydeyiz şu an. Yangın yeri var ya odun ateşi.
Tamam kanka odaya götürsene bizi.
Fareyi aldın mı sen?
He, var mı elimde? Gözüküyor mu?
Tamam var bende fener var. Gel benimle gel. Benimle gel. Benimle gel abi.
Fare gözüküyor mu elimde?
Bakayım neredesin?
Beyler. Beyler.
Evet gözüküyor.
Abi hayır götürmeyelim.
Ha iyi tamam.
Aa şurada yakalandı.
Burada mıydı oda?
Aa buradaki fare var. Fare.
Oğlum oda nerede?
Merdivenin önünde.
Oda oda.
Gel ben odaya götüreceğim. Gel benimle gelin. Buradayım. Gel baba. Mert buraya gelsene.
Tamam ben yakıyorum ha fareyi.
Kanka sen gerizekalı.
Bekle yakamazsın. Şeyin yok. Enerji bende var. Geldim. İndin mi aşağı?
Abicim.
Ay ödüm patladı.
Abicim.
Canavar tutmuş beni.
Abi herkes eline alsın.
Ne oldu testere?
Ya gerizekalı. Gördüğümüzde elimize alalım öyle gidelim ya. Her bir bir mi gideceğiz abi?
Ha oğlum.
Ay fare yere düştü yanlışlıkla.
O da mantıklı. Kanka şaka mısın ya?
<laughs> Vallahi yere düştü. Ben şurada bıraktım.
Ya oğlum ya.
Kanka şuradaydı fare. Aa burada burada.
Ya tabak lazım.
Gel.
Peşliyorum fareyi.
Tabak var mı tabak? Tabak var mı?
Şu kanka tabak yok. Tabak alın getir çabuk.
Burak senin fare benim önümden kaçtı kanka.
Aa, burada burada. Tam farenin yanındayım.
Benim de önümde benim.
Oğlum ya farenin yanındasın da tabak bulman lazım.
Aa orada da var.
Kanka tabak lazım. Evet. Abi tabak bulun tabak.
Vallahi üst kata çıkıyorum ben ha.
Tabak ya nerede ama? Aa buldum tabak buldum.
Hani?
Getir tabak.
Nerede fare? Fare nerede? Fare nereye gitti?
Gel burada burada gel.
Buradayım buradayım bak burada.
Sen neredesin? Odun ateşinin orada mı?
Buradayım. Oğlum baksana bak Ferhat burada. Ferhat bak.
Göremiyorum kanka.
Merdivene bak merdivene bak.
Aha tabak var.
Gel kanka.
Tabak aldım.
Gel gel gel.
Fare var mı fare?
Çık Testo. Testo çık kanka.
Fare fare.
Aa defineci banyo anahtarı almış.
Abi tabakla beraber gidiyor ya.
Sertaç.
Günaydın kanka.
Bak burada bir tabak daha var. O da var.
Ben fare aldım. Fareyi yakmaya gidiyorum. Tamam mı?
Tabağı aldım ben tabağı. Tamam.
Ben fareyi yakmaya gidiyorum, geliyorum. Canavar hızlanacak, haberiniz olsun.
Oğlum ben üst kattayım ya. Yakma şu an.
Kanka yakıyorum.
Hayır.
Hayır hayır. Hep beraber ya. Geri zekalı.
Yakmayayım mı?
Oğlum hep beraber gideceğiz. 4 tane yakıp geleceğiz.
Oğlum ben şu an kendimle.
Evet bence öyle daha mantıklı.
Abi fare
İlk defa Mert'e katılıyorum. <laughs>
aramamıza yardım et Ferhat.
O ne lan?
Bir şey buldum ama ne buldum ama.
Yaktı. Yine yaktı. Abi niye yakıyorsun ya? Valla ben kaçıyorum aşağı.
Fena salak.
Aşağıda mıydı o?
Geldi geldi yakaladı beni. Hayır.
Sana dedim işte ya. Abi.
Lan öl lan öl.
Beyler yardım kiti alıp beni kurtarabilirsiniz.
Ferhat. Sen de boşuna hareket edeceksen git et.
Öldürme şerefsiz.
Mavi ışık tutun ya şunlara. Evet beyefendi.
Oğlum niye yanmıyor bu?
Oğlum mavi ışık tutsanız ölüyorum.
Çık kanka.
Al işte yakaladı ya.
Yanımda kim yakaladı lan?
Ya mavi... Oğlum mavi ışık tutmayı denedim. Tutulmadı ki.
Beyler hem Burak'ı hem beni yardım kitiyle kaldırmanız lazım.
Fare fare. Abi nasıl kaldıracağız?
Vallahi bizi kaldırın ya.
Yanımda kit var. Beni kaldırabilirsiniz.
Oğlum bu ne iğrenç bir ses.
Kaldır beni. Ben.
Fare var.
Sertaç bu benim, bu benim.
Tamam.
Kanka yardım
Fare bulalım. Fare bul.
Kanka baksana bir. Benim elimde fare var mı?
Oğlum beni kurtarsanız da.
Kanka yok. Yok. Oğlum Burak'ı kurtarsanıza yardım kiti alıp. Yardım kiti var mı? Yardım kiti.
Abi arayalım yardım kiti. Aa fare.
Tamam ben buradayım. Tabak var mı tabak?
Buralarda vardı sanki.
Aa gel gel tabak buldum. Gel gel yanıma gel. Fare de burada.
Tamam tamam.
Fare de çabuk çabuk çabuk. Bak yanında tabak lan. Aa yardım kiti var.
Ben hala öyle bir şekilde bekliyorum ya.
Yardım kiti var. Yardım kiti var.
Nerede?
Hani?
Sertaç'ı kaldırın. Burak'ı kaldırın.
Al kaldır bak.
Burak. Yardım kiti var kanka.
Canavar geliyor oğlum, canavar geliyor.
Ananı sikeyim.
<laughs> Kimi yakaladı? Aa götürüyor vallahi.
Aldı götürüyor. Mert yardım kit var mıydı sende?
<laughs> Mert seni mi yakaladı?
Abi. Evet.
Kanka bir şey değil mi? Elimde şu an fare var. Yardım kiti alamam.
Kaldır kanka.
Aa kaldırıyorum.
Evet. Artık benim hobi için yakalıyor.
Aldığınız pilleri toplayacağız ya.
Aa fare.
Pilleri bırakın bir kenara gelin. Piller bir toplu bir halde kalsın.
Fare var mı elinizde? Hadi kanka koyun. Pil var burada. Pil var. Fareyi koyun fareyi.
Pil şimdi.
Haydi bire.
Mert nerede?
Mert öldü ya.
Nerede? Tamamen mi öldü?
Eyvah canavar geliyor, canavar geliyor. Kanka Sertaç kaç Sertaç.
Canavara bir şey oldu var ya. Çok çarpıldım şu an.
Evet. Kanka biliyorum. Testo seni kaldıracağım. Yardım kiti bulayım kanka.
Bir fare daha bulmamız lazım. Aşağıda şey var kanka. Pil var aşağıda.
Koşa koşa yanınıza geliyor. Koşa koşa yanınıza geliyor.
Eyvah. Yanımıza mı geliyor? Bir tek beni yakalamadı şu an.
Korktum ya.
Allah Allah.
Korktum çocuğu.
Sertaç biz kaldık kanka.
Abi,
Kaldırmamız lazım.
Benim yanıma gelirseniz kit burada.
abi ben geldim ya.
Geldim kanka nasıl ha.
Ya ben orada.
Bak şurada da kit var. Bak şurada da kit var. Mert ben seni kaldıracağım.
Nerede?
Bekle kanka. Kit alıp geliyorum. Bekleyeceğim.
Evet senin yüzünden oldu.
Ben ne yaptım lan?
Gerizekalı gittin fareyi yaktın hayvanı kızdırdın.
Mert sürün yavrum. Biz arıyoruz şeyi. Kit arıyoruz kanka.
Beyler canavar, canavar yanımda şu an. Kaç kaç kaç.
Ya tek beni yakalamadı. Beni yakalayacak ya.
Abi şu testoyu kaldırmamız lazım ya.
Ya kaldıralım, kit lazım.
Abi kit bulun kit. Testereyi kaldırıp biz.
Canavar nerede? Ay ödüm patladı.
Ya yarra
Beyefendi gidin.
Testo bir kit bulayım direkt geleceğim de yanına. Kit bulamıyorum.
Ya kit nerede kaldı?
Bak buldum.
Oğlum canavar nerede?
Canavar yok şu an.
Oğlum ya ödüm patlıyor vallahi.
Fare bulmamız lazım.
Abi ya şu kantin katına gidelim.
Canavar mı geliyor?
Burada çok var ya.
Kanka.
Kaç fare kaldı?
Kantine gidelim kantine.
Tabak nerede?
Hadi yürü.
Tabak var bende.
Hadi kantine gidelim.
Tabak var.
Hadi kantine.
Kantine gidelim kantine.
Kantin nerede?
Oğlum burası burası gelin.
Bilmiyorum.
Oğlum kantine tabak yok ki. Aa bak.
Bende var tabak da fareler nerede?
Aa tabak var.
Allah.
Bir şey diyeyim mi? Fareler nerede biliyor musunuz? Canavarın yanlarında olabilir.
Bak bir dakika.
Kanka çık.
Kimsenin tabak var mı? Herkes.
Bende var.
Bende tabak, bende de var.
Oğlum bu fare vardı senin katta.
Canavar.
Abi en sonunda ben kaldım. Lütfen çık.
Canavar mı geliyor?
Yukarı çıkalım gel.
Hadi yukarı çıkıyoruz beyler.
Ne var ya.
Aşağıyı sömürdük.
Ya Allah. Allahu Ekber. Ya Allah.
Ya Allah bismillah diyerekten çıkalım hadi bakayım.
Canavar. Bismillah deyip küfürle çıkıyor. Aa, fare.
<laughs> Fare mi var? Al kanka.
Fare fare.
At kanka tabağa. Oğlum şey geliyor yukarıdan.
Evet. Kim Geliyor. Tamam aldım ben.
Bak burada fare var, gelin bir.
Nerede?
Hani?
Ha, al.
Abi burada iki tane, iki tane, iki tane.
Al iki tane. İki tabağa da yakın hemen.
Oğlum ses geliyor ya.
Oğlum alsanıza.
Kimi yakaladı? Aha burada vallahi.
Kimi aldı?
Götürüyor.
Fare.
<laughs>
Hadi fareleri al, fareleri al. Bak arkanda defineci buraya gel defineci. Bırak gel.
Ben alayım mı?
Fare var, dibimde fare var.
Al. Tamam.
Aldım ben aldım.
Üçümüz gidip yakalım mı?